Allah benim çocuğum hakkını, beş yaşındaki çocuğum hakkı onlara bırakmasın. Onlar dün geceden beri ben ne kadar rahatsız olmuşsam onlar da öyle rahatsız olsun. Allah onlara hayır göstermesin. Diyor barış barış, hani barış? Barış bu mudur? Biz istemiyoruz. Bu polis kimdir? Benim kardeşimdir. Bu asker kimdir? Kardeşimdir. Yani bu nedir? Barış diyorlar, başım gözüm üstüne. Bir başkanı gelmiş oturmuş orada diyor şeyhtir. Şeyhtir, Allah'tan korksun.
Yeter bu işte. Nedir ya? Taşkını deme bana müdür. Bak Taşkın'ın A K P il başkanı yapıyor. Genel sekreter yapıyor.
Sana böyle davranmıyor.
Davranmıyor ya. İşine gelmiyor.
Kayyumlar gidecek, halk gelecek. Kayyumlar gidecek, halk gelecek.
Haklarımızı alana kadar, emekçi kardeşlerimiz işe dönene kadar bu tempoyla devam edeceğiz. Van halkına duyurulur, emekçi kardeşlerimize duyurulur. Her gün bu saat, her gün, her gün, her saat. Van'da emek düşmanlığı, halk düşmanlığı ve kayyum rejiminin soygun düzeni derhal sona ermelidir. Van halkı otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde on dörde sıfır yanıtı ile A K P iktidarını kayyum rejimleri konusunda uyarmıştır. Ancak halk iradesini, hukuku ve demokrasiyi esas almayan bu iktidar mazbata gaspı ile başlattığı hukuksuzluğu on beş Şubat iki bin yirmi beşte Van Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atayarak devam etmiştir. Ülkemizde ilk defa barışın ve çözümün muhatapları ile görüşülmeye başlandığı bu süreçte kayyum ataması ile sabotaj girişimi olmuştur. Tüm bu hukuksuzluklara rağmen halkımız büyük bir sağduyu ile barış sürecinde kayyumların geri çektirilmesi ve halkımızın iradesini tanınmasını beklerken Van'a Bursa'dan getirilen bir kayyum genel sekreteri bu defa sabotaja başlamıştı. Önceki kayyum dönemlerinde kamuoyuna keyfini çıkararak işten çıkardım açıklamasını yapan ve Van halkımızın sandığa gömdüğü Mustafa Yalçın zihniyeti bugün bir defa daha yeni bir devşirme kadro üzerinde Van halkına ve emekçilerine dayatılmaktadır. Büyükşehir Belediyesi'nde kayyum rejimi iki yüz yirmi üç emekçinin işten atıldığını dün kurum internet sitesi üzerinde duyurmuştur. Bu kararı veren gaspçı zihniyet halkın oyuyla seçilmemiş, hukuka aykırı şekilde atanmış ve kente hiçbir aidatı olmayan kayyum rejimidir. Bu rejim yalnızca halkın seçme ve seçilme hakkını gasp etmektedir. Aynı zamanda her seferinde binlerce yurttaşın ekmeğine göz dikmektedir. Bir ay önce genel sekreterlik koltuğuna, koltuğunu işgal eden şahsın emekçilere yönelik tehditleri kamuoyuna yansıtmıştı. Bazı emekçilerin Temmuz'u görmeyeceğinizi alenen bir şekilde ifade etmişti. Uluş Akhan isimli atanmış şahıs Kürt emekçileri işten atacağını beyan etmiştir. Emek düşmanı bu şahıslar geçici olarak getirilip tetikçi olarak kullanılmaktadırlar. Van halkı şunu açıkça bilmelidir.
İşten çıkarılan emekçiler İşkur üzerinden tüm yasal prosedürler işletilerek alınmış, adli sicil kontrolleri yapılmış, valiliğe resmi bildirimlerde yapılmış, hukukun öngördüğü tüm süreleri titizlikle gözetilerek işe başlatılmışlardır. Valilik kayyum atamasından önce yasal süre içerisinde dönüş yapmamış ve bu işçiler aleyhine belediyeye bir bildirimde bulunmamıştır. Zaten bu işçilerin önemli bir kısmı daha önce yine keyfi olarak işten atılmış, mahkemelerin işe iade kararıyla görevlerine dönmüş emekçilerdir. İçlerinde engelli yurttaşlar da vardır. Daimi hastalığı olan, tek geçim kaynağı belediye maaşı olan yüzlerce insan vardır. Kayyum hukuksuzluğu ve, erke- ve emek düşmanlığı her seferinde kendini yeniden gösteriyor. Tüm bu gerçekler Van'da soygun düzenini kurumlaştıran kayyum rejimi için bir anlam taşımıyor. Çünkü bu rejim halkı temsil etmiyor. Bu rejim hukuku değil, talimatı uyguluyor. Bu rejim kamu hizmeti üretmiyor. Yağma, yolsuzluk üretiyor. Bugün Van'da devam eden tüm yerel hizmet sorunları, imar sorunları, trafik çilesi, çevre yolu sorunu bu zihniyetin ürünüdür. Halka hesap vermeyen ve halkın seçmediği bu kayyumların oluşturdukları işten atma komisyonları da verdikleri işten çıkarma kararları hukuk dışıdır. Hiçbir yasal meşruiyeti olmayan, anayasaya açıkça aykırı biçimde kurulmuş kayyum rejimi, işçi alımı, işçi çıkarımı ve belediye yönetimi konusunda hiçbir yetkiye sahip değildirler. Van halkı ne bu komisyonları tanır ne bu iradeyi kabul eder. Bugün Van halkının iradesiyle seçilmemiş, kentle ilgisi dahi olmayan bir takım bürokratlar maaşlarını Van halkının sırtında almakta, belediyeyi keyfi bir şekilde yönetmektedirler. A K P'den aday olmuş, aday adayları olmuş birçok isim bugün Van'da belediyecilik adı altında halkın bütçesini gasp etmektedirler. Belediye kasasının zimmetine geçirmektedirler. Van on yıla aşkın süredir yaşadığı bu belediyeye çöken bu yağmacı zihniyetidir. Van Büyükşehir'den atılması gereken biri varsa onlar da halkın oyunu almadan belediyeyi işgal eden çoklu maaşlarla Van'ın ekmeğini yiyen bu kayyum çetesidir. Bir kez daha altını çiziyorum. iki yüz yirmi üç iş, iş, işten çıkarılması ilişkin açıklama derhal geri çekilmelidir. Mahkeme kararıyla iade edilmiş emekçileri tekrar işten atmak suçtur.
Tüm bu işten atmalara karşı hukuki yollarla bugün itibariyle başvuracağız. Haklıyız, yine kazanacağız, kazanacağımızı biliyoruz. Kayyumun işçileri değil, Van'ın kaynaklarını yağ- yağmalamaya hedef alması gerekiyorsa önce kendine ve çevresine bakmalıdırlar. Bu işten çıkarmalar adı geçen barış sürecine karşı bir provokasyon girişimidir. Bu sabotajdır. Siyasetin ve hukukun zeminde Kürt halkının emekçilerini işsiz bırakan zihniyetle barış nasıl mümkün olacaktır? Kayyum rejimi hukuksuzdur. Bu işten atmaları da halk iradesine karşı işle, işlenmiş organize bir suçtur. Kayyumlar gidecek, emekçiler kazanacak, Van halkı iradesine, emeğine, ekmeğine sahip çıkacaktır. Kalıcı olan Van halkının seçilmiş iradeleridir. Kayyumlar geçici, emekçiler ve Van halkının iradesi kalıcıdır.
Kayyumlar gidecek,